Merhabalar sevgili ikizler ve özellikle yükselen burcunuz ikizlerse hoş geldiniz Şubat ayı yorumlarıma. Sevgili ikizler, yurt dışı konuları fevkaladelik kazanmış durumda. Niye böyle söylüyorum? Güneşle Uranüs'ün güzel bir açısıyla aslında bir kare açı, itici güç olacak bir açı ve sizi harekete geçirecek bir açı. İşte bununla başlıyoruz bu aya ve ayın 5'inde bir dolunayımız var. Ayın 20'sinde de bir balık yeni ayımız var. Şimdi bütün bunların çerçevesinde ayın ortalarında 15-16'sında Venüs'le Neptün'ün kavuşumu var. Bunların her biri sizin için çok güzel. Mars'la Merkür'ün, sizin yönetici Merkür'ünüzün açıları bile güzel. Yani Şubat ayına bayılacaksınız. Sizi temin ederim, bayılacaksınız. Şimdi ben size bazı konuları hatırlatmak istiyorum. Öncelikle ayın 5'indeki Aslan Burcu'nun 16 derecesindeki dolunayla ilgili kısaca bir bakalım. Ben size bu Aslan Dolunayı için neler söylemiştim. Çok önemli kararlar almak üzeresiniz. Her şeyden önemlisi özgürleşiyorsunuz sevgili ikizler. Epeydir katlandığınız bazı kimseler ve bazı konular var. Bunlardan özgürleşiyorsunuz. Epeydir bilmediğiniz bazı konulardan dolayı birileri sizi zora sokuyor olabilirdi. Bu konulardan özgürleşiyorsunuz. Sıkıntılı bir patron, müdür, amir biri olmuş olabilir hayatınızda. Bu kişiden özgürleşiyorsunuz. Çevre değişikliği, taşınma, evi taşıma veyahut da bir iş yerinden ayrılma ve kendine yeni bir lokasyon kurma ya da yeni bir iş yerine girme. Bu dolunayın özeti bu arkadaşlar. Üçüncü ev alanı, her gün hangi rotaya gidip geliyorsanız işte o değişiyor. Siz artık başka bir rotadasınız. Sosyal medya da çok önem arz ediyor. Sosyal medyanızı daha tırnak içinde söylüyorum, sakin tutun. 5 Şubat'tan 21 Şubat'a kadarki dönemde çok çok ketum, biraz bazı konuları kendinize saklayacak bir hanımefendi, bir beyefendi duruşuyla ilerliyor olmanız gerekiyor. Mecburiyet bu yönde. Niye böyle söylüyorum? Şu an risk altında gibiyiz. Aslında genel olarak bütün burçlar. Çünkü hata yapma endişemiz olması gereken bir dolunay. Bu dolunayın yöneticisi de Merkür, aynı sizin yöneticiniz gibi. O yüzden söylemeniz gereken ve söyleyeceğiniz her söz çok kıymetli ve göstermek istemeyeceğiniz ve göstermeseniz iyi olacak resimleriniz ya da yorumlarınız çok önemli. Yani hata yapma ihtimalimiz pik seviyede, en üst mertebede, uyaracağım tarihlerim de olacak. Bazı konular çok ön plana geçebilir. Yani sizin hiç göstermek istemeyeceğiniz bir fotoğrafınız ya da bir yorumunuz da çok önem arz edebilir. Yorumlarınızdan dolayı sorgulanabilirsiniz bile en uç noktada. Yani bu İşte bir takım noktaların aleyhine bir yorum olabilir. Evet, iletişimcisiniz ama sert bir dil kullanabilirsiniz. Dolunaylar zaten bazı gizli konuları da açığa çıkarır. Bazı sertlikleri de açığa çıkarır. Şu anda yeni başlayacağınız iş ortamında da sizin birikimleriniz, resimler, yazılar bunlar aleyhinize olabilir. Yani sizi nasıl tanıdıkları çok önemli. Dolayısıyla yeni başlatacağınız ikili ilişkilerde de sizi nasıl tanıyacakları, tanımlayacakları çok önemli. Demiyoruz ki rol yapın, makyaj yapın. Bu değil. Kastettiğim şu, bu kadar da çok ön planda olmak çok doğru olmayabilir. Evet, ikizler için çok ön planda olma dönemiydi. Özellikle 8 Kasım ve ondan sonraki süreçte o bir ay tutulmasıydı. Yine bir sabit burçta, akrepte. Dolayısıyla Kasım ve Aralık ayında yapma ihtimaliniz olan bazı hatalarınızı şu an tekrarlamamanız gerekli. Ve o dönem başımıza gelmiş bazı konuların da şimdilerde bir çözümü var. Şimdilerde sulh olma, barışma ya da iyi kazanımlar dönemi var. O sebeple Şubat ayının 21'ine kadar çok çok sakin ama çok enerjik ve çok kararlı bir duruşunuzun olması gerekiyor. Ve sevgili ikizler, Şubat ayının ilk 15 günü o en başındaki 3'ündeki Güneşle Uranüs karesiyle, aynı zamanda 5 Şubat'taki dolunayla, her ikisiyle birlikte etkiyle, her ikisinin birlikte etkisiyle geçecek ve ilk 15 günün içinde yurt dışı gündemleriniz, yurt dışı seyahatleriniz ya da uzak noktalara çalışmak gibi gündemleriniz olacak.
Yeni dostlar.
Kardeşleriniz çok ön planda olacak, eğitimleriniz çok ön planda olacak. Belki de bir astroloji eğitimine başlıyor olabilirsiniz. Beklerim ve yeni yeni eğitimlere heves edeceğiniz çok verimli bir dönem, çok verimli bir dönem. Ben 1 Şubat'ta başlıyorum. Yani tam da bugün başlıyorum. Bunun karşılığı çok özel bir gün benim için ve verimli olma konusunda bir iddiamız olsun diye özel bir günü seçeriz ve gökyüzünde de hiçbir retronun olmadığı günler başlamayı tercih ederiz. Şubat ayında da gökyüzünde önemli gezegenlerimizin retrosu yok ve Merkür'ün 11 Şubat'ta Kova burcuna geçişiyle artık 19 Mart'a kadar özellikle, hatta 20-21 Mart'a kadar yurt dışı ile ilgili konularınız varsa bunlar netlik kazanıyor ve 14 Şubat civarında özellikle sizin de uzun zamandır kendinizi içinde bulduğunuz bazı aksaklıklar konularında uyarılarım olması lazım size. Çünkü özellikle ikizler kadınıysanız 13, 14 ve 15 Şubat'ta hatalı bir karar vermemeniz gerekiyor. Bunun sebebi tam da bugünlerde Venüs'le Neptün'ün kavuşumu. Hatalı bir karar vermeyin, gözünüz örtülebilir diyoruz. Bir iki gün bekleyiverin, bekletiverin diyoruz. Beyefendiler için, ikizler erkekleri için 16 Şubat 20 Şubat arası hata yapmayın, gözünüz biraz örtülebilir demek durumundayım. Ama kariyer, yurt dışı konuları, bir devam eden kanuni bir süreciniz varsa, hukuki konular, miras konuları, nafaka konuları, bütün bunlar hız kazanıyor. Bütün bunlar 2023'e yeni başladığımızın göstergesi.
Ayın 3'ünde, ayın 5'inde 2023'e yeni başladığımızı düşünebiliriz. Ve 21 Ocak ayında da aynı şeyi söyledim size. Kova burcunda bir yeni ay vardı sevgili ikizler. İşte 2023 şimdi başlıyor dedim o dönemde de. Ve şimdi Venüs'ün özellikle 20 Şubat 17 Mart arasında özellikle Koç burcunda oluşu. Koç'un da sizin için haritanızın üst yarısında bulunuşu, ideallere kavuşmak konusunda çok büyük güzellikler getiriyor size. Belki bazılarınız evlilik kararı alacaksınız. Bu da güzel olanı. Şimdi Güneş'le Satürn ayın 16'sında kavuşum yapıyor. Satürn Kova burcunun 27 derecesinde o gün, Güneş de öyle. Kova burcunun 27 derecesinde tam kavuşumda. Şimdi Satürn artık Kova'dan Balık burcuna geçiş yapacak sevgili ikizler. Balık burcu sizin için haritanın en tepesi, kariyer ve statü alanı. Dolayısıyla bazılarınız kariyeri değiştirmek üzere bazı kurgular yapmış, iş değişikliği yapacak olabilir. Hatta sektör değişikliği yapacak olanlarınız da olabilir. İşte tam da böyle bir dönem. Yani 7 Mart'ta artık Kova burcunu terk edip gidecek olan Satürn, Balık burcuna geçecek olan Satürn size belki de yurt dışında bir iş planlamanızı sağlıyor. Ve aynı zamanda bazılarınız toplum önündeki duruş noktamız değil mi? 10. ev. Yani hem kariyer hem statümüz. Toplum önündeki statümüz. Demek ki bazılarınız için artık toplum önündeki duruşunuz, statünüz de değişiyor. Bekar olanların evlenmesi gibi. Bazılarınız da kötü bir evlilik yaşıyorsanız ve boşanmayı hedefledinizse bu dönem bunlar tamamlanıyor anlamına geliyor. Şimdi 20 Şubat'ta artık Venüs Koç burcuna geçiş yapacaktır. Şimdi Venüs'ün bu 20 Şubat'taki Koç burcuna geçişinin bir kere daha altını çizeceğim ki Jüpiter zaten burada. Demek oluyor ki Mart ayının ilk günleri ya da Şubat'ın bu son günleri diyelim. 20'sinden sonraki günler, sonraki 15 belki 20 gün. Sizin için statünüz gerçekten değişebilir. Çünkü bize göre Jüpiter'le Venüs'ün tam kavuşumu aslında sizin toplum önünde nikahla, isim değişikliği ya da boşanmayla soyadı değişikliği gibi idealize ettinizse, çoktandır istedinizse ve bunu planladınızsa çok güzel fırsatlarla gelir bu. Yani Jüpiter'le Venüs'ün tam kavuşumunu bekleriz, tercih ederiz. Çok güzel bir kavuşum. Toparlanma demek oluyor. Bir de zaten uzun zamandır düşünüyorsanız bu konuda çok hızlı bir karar alabilirsiniz. Kararsız kalabileceğiniz olaylarda bile çok güzel artık sonuç alıyorum diyeceğiniz kararlarınız var. Bekarsanız kesinlikle gündem aşk. Hiç kimse yoksa yepyeni bir aşk da gelebilir. Ve bunu herkese tanıtabilir, anlatabilir, lanse edebilirsiniz. Bunun lansmanı söz konusu. Şubat ayı gerçekten harika geçecek. Ayın 21'inde Balık burcunda ne var? Bir yeni ay var. Yani balık gündemi, 9. ev alanı, 9. ev, yurt dışı ilişkiler gündemi, Yurt dışı ile ilgili bir gündeminiz kesinlikle olacak bu ay ve balık üzerinde bir yeni ay varken Jüpiter bu evi çok güzel besler. Aslında Koç burcunda ama epeydir burayla ilgili size güzel fikirler verdi, güzel kurgular verdi. Dolayısıyla sosyal medyanız da çok canlanabilir. Sosyal medya üzerinden de bir takım satış işleri yapabilirsiniz. Para kazanmak mümkün olabilir. Bunlar hani böyle bir e-ticaret gibi bir kurgu yapabilirsiniz. 16 Şubat'tan sonrasını güzel değerlendirin. 5 Şubat'ı güzel değerlendirin ve de söylediğim tarih aralıklarına biraz dikkat edin. Doğum haritanızın analizi için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda 1 Şubat'taki eğitimlerimize, bugün başlatacağımız eğitimlerimize bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.